Ya kanka ya, bir türlü makyajını bitirmedin. Haydi kayda başlayacağım artık. Tamam kanka ya, bitirdim. Al, ne istiyorsun zıbar? Tamam, kayda başlayabilirsin şimdi. Tamam. Dur ben başlayayım. Evet arkadaşlar, selam. Şimdi bugün çok güzel bir yine abur cuburlar deniyoruz. Şimdi o yüzden şimdi geçmek istiyorum hemen. Evet arkadaşlar, benim de size selamım var. Evet. Geçiyoruz. Evet, şimdi abur cuburlarımız. Kamerayı nereye koyayım? Kamerayı da gözükmüyor ki ya. Bizi gözüksün. Nerede? Ha tamam, tavana koydum ben. Abi bir çekil, şuraya koyayım kamerayı. Haydi. Evet, şimdi şekerimizden başlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde acaba tadını tuzunu falan bilmiyoruz. Hadi. Bir bakayım tadına. Ay bu ne? Kanka. <laughs> Lavabo nerede? Aa. Kankam evet çok komik oldu. Kankam gitti. Kanka o kadar da abartma. Bakayım. Ay bu ne? Bu da çirkinmiş. Biraz çirkinmiş ama giyeyim. O çok güzel ya. Biraz güzelmiş. Tadını beğendim arkadaşlar. Ve kankam şu an ne yapıyor acaba? Kanka gelsene, kanka gelsene. Kanka ne diyorsun ya, sus. <laughs> Kanka çok iğrenç vallahi tadı, sen beğendin mi? Beğenmedim mi? Yok. Bence beğenmedin. Beğendim kanka. Biraz beğendim ama biraz. Tamam kanka, anladım. İki kere söylemene gerek yok. Ay bakayım. Şimdi çikolataya geçtim ben. Al kırayım sana da. Bakalım. Ay bu ne? Bu çok çirkinmiş. Lavabo nerede? Bakayım. Aldım. Ay bu da çirkinmiş. Şimdi çöpe atacağım. Kanka nereye atıyorsun? Attım valla. Çok çirkin. Kanka iyi ki atmışım valla ben. Zıbardım burada, geberdim ya. Ay bu neydi? Çok çirkindi vallahi, aşırı geberdim. Çok çirkin, çok çirkin. Midem bulanıyor. Neyse diğer abur cuburumuza geçiyoruz. Bu abur cubur değil gibi pek. Kanka bu ne? Adını biliyor musun? Bilmiyorum vallahi, bu ne? Hiç bilmiyorum ki ya.
Ay. Biraz midem bulandı ama aşırı çirkin. Biz hiçbir şey beğenmeyiz arkadaşlar. O yüzden böyle her şeyi çirkin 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 yapıyoruz. Of, çok çirkin. Üstüme kusacağım şimdi. Kanka o kadar da abartma. Hay kanka. Ha. Vallahi geberdim. Ay. Şimdi iyi rahatladım. Hadi kanka diğer abur cuburumuza geçelim. Bu böyle jelibon. Bana vermedin ama. Bana ne? Vermedim. Ne yapayım? Şimdi çöpe attım ben onu. İyi tamam kanka. Oo, bakalım. Ay çok çirkinmiş. Hiç beğenmedim vallahi. At şunu gitsin. At. Bakayım. Ay gerçekten çirkin. Gerçekten çirkin. O kadar da çirkin değildi yani. Kanka o bulaşık suyu. Bulaşık niye bulaşık suyu içiyorsun? Bilmem. Ay midem bulandı vallahi. <laughs> Eve gitmek istiyorum. Tamam kanka birazdan kayıt bitecek. Evet arkadaşlar benim videom buraya kadar. Kanalıma abone olmayı like atmayı unutmayın. Şimdi ben eve gidiyorum. Yatmaya kusmaya. Kanka çok komiksin. Haydi.